RAD suresinin 11. ayeti kerimesine geldik. Onu önünde ve arkasında, eksiğini okuyoruz şimdi. Yani ayet yanlış açılmış, yanlışını okuyoruz. Onu önünde ve arkasında Allah'ın emriyle onu koruyan takipçiler, melekler vardır. Bu ayeti kerime, diğer bir ayeti kerimede siz farkına varmadan birçok varlıklar tarafından korunursunuz. Evet. Bir toplum kendindeki özellikleri değiştirinceye kadar Allah onlarda bulunanı değiştirmez. Biz Müslümandık. Şimdi biz kendi toplumumuzdaki Allah'a karşı durumumuzu değiştirdik. Değiştiriyoruz değil, bak. Çoklarımız %70'lere, 80'lere varan insanlar değişti. Allah da değişti. Bizim üstümüzdeki rahmetini değiştirdi. Öyle söyleyeceğiz. Yağmurları sel gibi göndermesi, yanardağların püskürtmesi, külleri, kükürtleri püskürtmesi, ateşlerle, lavlarla her tarafı sarması, yangınlar dünyayı alev altına alması, yağmurların sel olarak akması, insanların gözlerinde perde, kulaklarında tıkaç olduğu için gözünü dünyaya diken insanlar Allah'tan gelene katiyen bir sebep halk etmeden gözünü dünyaya dikenler, yok El Nino hava durumları değişti. Ya El Nino'yu bildin. El Nino hava değiştirdi bildin. El Nino'da can ve hayat mı var da El Nino hayat değiştirdi? Ha, bu hayatın değişmesinin ismini El Nino koyduysan onu değiştirene müracaat et. Bunu değiştiren de alemlerin sahibi Allah. Niçin ki ağzından bir Allah kelamı çıkmıyor? Niçin bunun vazifelisi olan, İslam'ın başında olan, İslam'a efendim yön verecek olanlar bunları insanlara anlatmıyor? Evet.
Ne diyor? Tekrar okuyalım Rad suresini. Onun önünde ve arkasında Allah'ın emriyle onu koruyan takipçiler, melekler vardır. Bir toplum kendindeki özellikleri değiştirinceye kadar Allah onlarla bulunanı değiştirmez. Biz bu zamana kadar geldik. Bundan 15-20 sene evvelasına kadar yine az buçuk İslam'ı yaşıyorduk. 20 sene, 25 sene evvelasına kadar. Şimdi artık İslam kalmadı. Millet çırılçıplak, şortla geziyor. Sütyenle geziyor. Ya adamın namuslu karısı yatağında kendisi böyle yatmıyor. Haya ediyorlar, haya. Alemlere rahmet gelen ve Hatem-i Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bile hayasından elbiseye bürünüp de yatardı. Ayeti var. Ayet söylüyor Allah-u Teala. Ey elbisesine bürünüp yatan peygamber, kalk diyor. Gecenin bir kısmında veya evvelinde veya ahirinde Rabbini zikret, ibadet et. Bu ne haldir? İnsan insanlığından vazgeçti. İnsan alemler üzerine şerefli yaratıldı. Ya bu şerefler çarçur oldu. Hayvan bile edebini örtecek kuyruğu var, kuyruğu. Bunların kuyrukları da kalmadı. Eğer Allah bizim başımıza taş da yağdırmıyor ki, aslında sembolünü veriyor, sembolünü. Size bunu da yaparım diyor ama hala uyanan yok. Ceviz büyüklüğünden daha büyük, elma büyüklüğünde dolu yağdırıyor. Daha nasıl sana ikaz etsin? Senin karşına çıkıp da ben senin Allah'ınım dediği gibi lahut aleminde zaten inkar edeceksin. Bunu bildiği için sana sebepler halk ediyor. Hala dönmeyecek misin Allah'a? Hala anlamayacak mısın? Etraf ateş çemberi içerisinde yanıyor. Ne ana analık yapıyor, ne baba babalık yapıyor. Anasının kızı çırılçıplak, babasının kızı da çırılçıplaktan iftihar ediyor. Babası da kızından iftihar ediyor. Ya dinimizden uzaklaştık. İngiltere'de bir profesör şöyle söylüyor. Siz bu milleti yenemezsiniz diyor. Türk milletini. Onların önünde öyle bir komutan var ki O komutanı ortadan kaldırmadıktan sonra bunu yenmeniz mümkün değil diyor. Ya diyorlar, bu komutan kim? Kur'an, Kur'an diyor, Kur'an. Kur'an kalktı, kalktı. Çok az insanın elinde. Allah da o az insanın hatırına bu kadar musibet veriyor. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Artık onun için geri çevrilme diye bir şey yoktur. Onların Allah'tan başka yardımcıları da yoktur diyor. Yani bir musibet verdiğimiz zaman bunu geri çevirecek bir kuvvet de yoktur diyor. Çünkü Allah'tan başka bir ilah yok. Onun ne bir benzeri, ne de bir eşi, ne de bir ortağı var. Onun kelamı iki kelamının arasında, iki kelimesinin arasında. O bizim gibi bir şeye karar verdiği zaman geri çevirmez. Ahmet'in, Mehmet'in hatırına hadi bunu durdurayım demez. O bir şeye karar verdi mi, ona ol dedi mi olur, onu yapar. Evet. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Allah bir topluma kötülük diledi mi, Allah hiçbir topluma kötülük dilemez. Doğrusu ise Allah'tan bir toplum kötülük diledi mi? Evet. Dilemenin manası bilinmediği için insanların dilemelerini Rabbimize mal ederek, insanlar üzerinden iradelerini kaldırarak Rabbimizin iradesini, arzu ve isteğini insanlar üzerinde kullandırmışlardır. Halbuki insan kendi iradesiyle değişecek, kendi iradesiyle de Allah'ın emirlerinin dışına çıktığı zaman Allah senin karşına çıkıp da sen bunu böyle yapma, böyle yap demeyecek. Ne yapacak? Sana böyle musibetler verecek. Eğer helak ortada olmuş olsaydı şu anda birçok helaka maruz kalırdık. Resulullah Efendimizin hatırına alemlere rahmet geldiği için helakı kaldırdı, musibetler veriyor. Hiçbir kimse Allah'ın verdiği bu musibetleri Rabbimiz tarafından olduğunu ve Rabbimizin bizim azmamıza karşılık, Allahu Teala'ya karşı isyanımıza karşılık bizim önümüzü efendim hakka çevirecek ve Allah'ı anmamıza yardımcı olarak olacak musibetleri vermesine rağmen hiçbirisi düşünüp de Allah'a dönmüyor. Yok yerin şu kadar yerin altında şu vardı, yok yerin bu kadar altında bu vardı. Şimdiye kadar yok muydu?
Peki şimdiye kadar bu kadar zelzele oldu. Dikkat et, hep azanlara oluyor bunlar. Ama bir toplum içerisinde kötülük yapanlara ses çıkartmayıp da onlarla olanlar, onlar da o topluma gelen musibete dahil olurlar. Ama onlara hakkı söyleyen insanları Allah bir sebep halk eder, içerisinden çıkartır ve onları helak eder. O musibetleri verir. Evet. Biz burayı açtık zaten. Daha okuyalım mı? Okuyalım. Evet. Ne diyoruz? Rabbimiz insanlara kötülük diliyorsa ve onların kötülükleri yapmalarını murat ettiyse, bu insanlar da Rabbimizin programladığı hal üzere davrandıklarında Rabbimiz bu insanları niçin azaba mazhar bıraksın ki? Çünkü kötülük dilemiş. Aklı selim olan bir insan Rabbimizin ayetlerini bu kadar nasıl yanlış açabiliyor? Aklı selim olan. Bu ayeti kerimede de Rabbimizin insanlar üzerindeki dilemesi olmadığını, her nefsin Rabbimizle ahitleştiğini ve insanların arzu ve isteklerinin kendilerine kader olarak yazıldığını, bunun bir daha değişmeyeceğini, bu durumda da Rabbimizin insanlar üzerinde dilemesi olmadığını yazdık. Geniş tefsilatlı olarak Araf suresinin 172. ayeti kerimesinde açılmıştır. Orada niçin yaratıldık? Nerede yaratıldık? Rabbimiz insanlarla niçin ahitleşti ve bizim ne olduğumuzu bilmesine rağmen bizi dünyaya niçin gönderdi? Orada malumat edinebilirsiniz. Şimdi şu birinci paragraftaki kelamı, cümleyi tekrar okuyacak olursak, size anlatacağım bir kelamla daha güzel burayı anlayacaksınız. Bu durumda Rabbimiz sıfatlamışlardır. Ne diyoruz? Dilemenin manasını bilmediği için insanların dilemelerini Rabbimize mal ederek, insanlar üzerinden iradelerini kaldırarak Rabbimizin iradesini, arzu ve isteğini insanlar üzerinde kullandırmışlardır. Bu durumda da Rabbimizi sıfatlamışlardır. Şimdi irade ikidir.
Diyorlar ki bir müessese, insan üzerinden iradesini kaldırdığı zaman onu inkar etmek demek değildir. Nedir? Benim iradem üstümde kalktıysa iradesiz yaşayamam. Çünkü bir sebep olacak, bir aklım başımda olacak. Efendim, bu sefer Allah'ın iradesini kendi üzerinde, insan üzerinde kullandırıp, yaptırdığını yaptırıp, onun için Allah'ın dilemesi durumuna düşürüyor. Allah sevdiğini cennete, sevmediğini cehenneme koyacak diyor ya. Bu hani benimle ahitleşti. Ahitleştiyse kendi arzu ve isteği muradımı kendime kader yazdı. Sen nasıl oluyor da bu iradeyi benim üzerimden kaldırtırıyorsun da Allah'ın iradesini benim üzerimde kullandırtıyorsun? O zaman ahitleşmenin ne manası kaldı? Bir de Allah'ın konuşmasını, Allah-u Teala'nın konuşmasını aynen karşısında bir insan konuşuyor. Bir insan. O insanın konuşmasını nasıl anlıyorsa o insana kendi aklına göre cevap veriyor. Halbuki Allah-u Teala'nın kelamını öyle anlayacaksın ki onun adaletinden halel gelmeyecek. Onu eksik sıfatlarla sıfatlamayacaksın. Ve senin anladığı manada, insanın anladığı manada aklın ermiyorsa söylemeyeceksin, yazmayacaksın. Allah'ı sıfatlamayacaksın. Allah-u Teala'yı insanlar arasında ayrım yaptırmayacaksın. Ne diyor? Her müfessir kendi zevki selimine göre diyor, buradan bu ayetin diyor manasını buraya koyar. Ya senin karşında insan mı var? İnsan mı konuşuyor da onun manasını sen kendi aklına göre anlayıp da o insana efendime söyleyeyim zanlandırıyorsun. Ya karşında Allah var, Allah. Alemlerin sahibi var. Eksik sıfattan münezzeh olan Allah var. Hayret bir şey be. Ha bende yazılı kağıtları var bunların bu şekilde konuştuklarına dair. Evet. İnsan Allah'tan korkar ya. Kendi nefsini üstünde tutmak için. Allah'ın ayetleri karşısında nefis yoktur. Makam, mertebe yoktur. İlim Çin'deyse gidin alın hadisi şerifine göre. Allah-u Teala de ilim şereflidir. İlim kimdeyse o şereflidir dediğine göre ilimle şereflenmek istiyorsan hakkı bulduğun yerde alacaksın. Evet.